Yine bir takım iMovie'de yapabileceğiniz video düzenleme araçlarından bahsetmek istiyorum. Şimdi ilk hazırlamış olduğumuz videoya geri dönelim ve buradaki birkaç özelliği inceleyelim. Öncelikle videonuzu seçtikten sonra ön izleme penceresinde o videoyu gördükten sonra yukarıdaki seçenekleri kullanarak videonuzla ilgili düzenlemeler yapabilirsiniz. Bunun için önce birinciyi seçelim ve renk ayarı ile ilgili neler yapabileceğinizi görelim. Bunun için auto diyerek iMovie'nin kendisinin bir renk düzenlemesi yapmasını sağlayabilirsiniz. Tonlamaları değiştirmesini sağlayabilirsiniz. Bir diğeri ise bir takım brightness ya da kontrast ayarları. Bunun için buradaki ibreleri değiştirerek bir takım sepya sonuçlar, projenizin içeriğine göre değişik sonuçlar elde edebilirsiniz. Siyah beyaza dönüştürebilirsiniz. Ya da buradaki renk ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Eğer istemediğiniz bir sonuca ulaşırsanız reset dediğinizde orijinal haline geri döner videonuz. Bir diğer seçenek cropping seçeneği. Bu videonuzun ekranda nasıl görüntüleneceğini belirliyor. Fit derseniz video tam olarak ekranınıza oturur. Ama diyelim ki siz şu kısmı istemiyorsunuz videoda. O zaman crop to fill diyerek istemediğimiz alanı silebiliriz şu şekilde. Sonrasında şuradaki oka bastığınızda tam ekrana o şekilde oturmasını sağlayabilirsiniz. Bunun yanında bir de Ken Burns diye bir efekt var. İsminin Ken Burns olmasının sebebi bu efekti bulan kişinin Ken Burns olması isminin. Bunu bir fotoğraf üzerinde göstermek istiyorum. Bu çiçek bir fotoğraftı aslında. Aslında Ken Burns efekti şu. Şu an bir yaklaşma efekti görüyorsunuz. Aslında Ken Burns efekti bu yavaşça zoom yapma efekti. Bunu bazı durumlarda isteyebilirsiniz, bazı durumlarda istemeyebilirsiniz. Ya da bunu düzenleyip diyelim ki Eyfel Kulesi'ni göstermek istiyorsunuz. Eyfel'in aşağısından yukarıya doğru bir kamera hareketi vermek isteyebilirsiniz. Bunun için gene ilgili footage'ımı seçtikten sonra yukarıdaki crop aracını seçiyorum. Çünkü crop aracının altında yer alıyor. Burada gördüğünüz gibi eğer ben Ken Burns efektini istemiyorsam fit seçeneğini seçebilir ve fotoğrafımın sabit kalmasını isteyebilirim. Ken Burns efektini istiyorsam nasıl ayarlayabiliyorum? Kameranın yani kadrajın hangi noktada başlamasını istiyorsam bu start, diğeri ise end'i temsil ediyor. Bakın şimdi end özelliğini bu alana getiriyorum. Bu arada okla görebilirsiniz nasıl bir kamera hareketi göreceğimi. End özelliğini de istediğimiz yere taşıyabiliriz. Hatta daraltabiliriz. Şu an bambaşka bir sonuç elde edeceğiz. Görselin bu kısmından o kısmına bir geçiş efekti görmem lazım. İsterseniz bir ön izleyelim. Çok hızlı olduysa dilerseniz bu fotoğrafın süresini, ekranda kalma süresini uzatabilirsiniz. Dolayısıyla animasyonu böylece yavaşlatmış da olursunuz. Bu animasyondan vazgeçmek isterseniz tekrar buraya gelip crop to fill deyip ekrana tam oturmasını sağlayabilirsiniz. Bir diğer özellik yine video özelliklerinden bir tanesi. Dolayısıyla bir video footage'ına döneceğim.
Aslında güzel ve profesyonel bir özellik. Shaky videoları, yani kameranızı eğer bir tripodla çekmediyseniz, bir gimbal'la çekmediyseniz, eğer bir titreşim varsa bu titreşimi durdurmak için Stabilize Shaky Video diyebilirsiniz. Bunu buraya tıkladığınızda iMovie bunu bir proses sürecinden geçirecek ve ne kadar sallandıysanız bunu kendi tabii ki bir takım otomatik özellikleriyle sabitliyor olacak. Buradan hatta tolerans ayarını da seçebilirsiniz. Tıkladığınızda burada bir işlemin gerçekleştiğini göreceksiniz. Şu an bizimkisi profesyonel bir video olduğu için öyle bir sıkıntı yok. Aynı şekilde buradan da gördüğünüz gibi şu anda hareketle ilgili bir takım düzenleme işlemleri yapılıyor. Ben şu an bu işlemi durduracağım. Bu şekilde sallanan videolarınızı gerçekten güzel sonuç alacak şekilde düzenleyebilirsiniz. Bir diğeri ses ayarı. Bununla ilgili videonuzun sesini arttırıp azaltabilirsiniz ki bunu biz buradaki çubuktan da ilk videoda göstermiştik. Birazdan iki video üst üste olduğunda ya da arkada bir soundtrack olduğunda nasıl ayar yapabiliyoruz onu inceleyeceğiz. Bir sonraki videoda devam edelim isterseniz.